Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, NATO'dan Rusya'yı çıldırtacak silah çıkışı geldi. Meşru müdafaa gerilimi tırmandırmak değildir dedi. Kıymetli takipçilerimiz, Stoltenberg, batılı ülkeler tarafından Ukrayna'ya gönderilen silahların Rusya topraklarının hedef alınmasında kullanılmasına izin verilmesine yönelik meşru müdafaa gerilimi tırmandırmak değildir dedi. Çekya'nın başkenti Prag'da düzenlenen NATO gayri resmi Dışişleri Bakanları toplantısı sona erdi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg toplantının ardından basın toplantısı gerçekleştirdi. Stoltenberg, NATO Dışişleri Bakanlarının verimli bir toplantısını tamamladık. Görüşmemiz Ukrayna'ya verdiğimiz destek üzerinde yoğunlaştı. Hepimiz bu savaşın durdurulmasını istiyoruz. Ancak paradoks şu ki uzun döneme ne kadar iyi hazırlanırsak savaş o kadar çabuk sona erebilir. Rusya bizi beklemeyecek, beklemeyeceğini anlayacaktır ifadelerine yer verdi. Stoltenberg, bugün nihai bir karar alınmadı. Ancak üç konuda önemli ilerleme kaydettik. Birincisi, NATO'nun teçhizat ve eğitim sağlamasında daha büyük bir koordinasyon rolü oynama planı. Ukrayna'ya yapılan askeri yardımın neredeyse tamamı, yani yüzde doksan dokuzu NATO müttefiklerinden geliyor. Dolayısıyla NATO'nun bu çabalarda daha büyük bir rol oynaması mantıklıdır. Bu desteğimizi daha sağlam bir temele oturtmak için NATO yapılarını kullanmamıza imkan tanıyacak, Kiev'e daha fazla öngörülebilirlik sağlayacak ve hem acil hem de uzun vadeli ihtiyaçları karşılayacaktır ifadelerine yer verdi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.